Ah! Ne yap?
Al al al.
Ah!
Senin kalbin bana kaldı.
Bu ne? Ah!
Kalp pat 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 pat.
Bir dakika, bunu nasıl yapıyorsun? Ben de yapacağım.
O zaman biraz da gerçeği falan deyip böyle başlasın.
Arkadaşlar birisi şap şap bir ses yapıyor, onu biraz daha yaparsa ahlaksız. Bir şey söyleyeceğim. Bu böyle bir oyun değil yüksek ihtimal arkadaşlar. Gelip götümüzü sallamıyoruz.
<laughs> Hiç alakası yok.
Bir dakika ya. Burada acıklı bir hikayemi anlatacağım. İzin verir misiniz? Hurdacılarla ilgili.
Tabii.
Ee,
Sonra
Sen anlat.
eskiden hurdacılar eskiden, çok teşekkür ederim acılarımın önünde twerk atıp götünü salladığın için gerçekten.
ben de bir tane anlatabilir miyim?
Tamam mı? Çok sağ ol. Eskiden sabahları hurdacı geçerken ablam bana derdi ki gerçek baban seni almaya geldi, adını söyle. Ben de gitmemek için saklanırdım.
Anlıyorum.
Başına gelen şeyi ben de kuzenime yapardım. yirmi altı yaşında hala bozacı sesinde irkilir diyor bak.
<laughs> Ya! Bozacı da akşam beni almaya gelen ailemdi.
Allah Allah. Allahümme salli seyyidina Muhammed ya Rabbim ya Resulallah.
Evet.
Bazı yerler kapalı oluyor.
Buradan geçiliyor mu ki?
Arkamdan
Aa! Kimin arkası?
Senin kalbin bana kaldı.
Oh my god, iş speaker.
anahtar var burada.
Oha, kayısı devasa bir kayısı var.
Malatya'ya gelmişiz de geri gidelim.
Ah! İşte müthiş bir karşılama oldu bu. Ben de bunu hayal ediyordum. Muhteşem. Ay iyi geldi ha.
O ben, ben. Evet evet burada vana var bak. Bismillah.
Ay! Enes malı.
Madem görmüyorum
Mal Enes. Senin yüzünden ikimiz patladık.
Gel gel. Bedende koyalım, bedende.
Aptal.
Bir enayi öldü bu arada. Harbi mi?
Ne? Gerçekten mi?
Enayi, enayinin biri bataklığa girmiş abla.
Aptal.
A few moments later.
Ay bu ne? Hayır. Hayır. Abi olamaz ya. Merhaba. <laughs> Şimdi mesela sesime gelmiyor. Nerede mesela şu an?
Nasıl gelelim anladın mı?
Gel. Bağır bağır inle bakayım.
Bağır. İnle bir.
Ah, oh!
<laughs>
Tamam bu bu.
Oha, geri gidin, geri gidin.
Dur dur vallahi <laughs> Çağatay koklayarak bulur.
Tamam şuradan.
Oğlum gerçekten Çağatay seni koklayarak buldu.
Aman diyeyim gel.
Şaka yapmıyorum.
Ak ak
Yukarı gelin, yukarı gelin.
Ay sen nasıl kaçtığımı gördün mü? Nasıl kaçtığımı gördün mü?
Yalanlar boğazıma kadar geldi.
Ah! Arkadaşlar çok güzel olduğum için tutuklanacağım. Hoşçakalın.
Yalanlar boğazıma kadar geldi. İki duble.